Don't rock this thing. I told you not to rock.
Thiago, virtüöz, orkestra şefi, şov yaptı, yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor, o Anfield'ı alkışlıyor. Eğer futbol bir sanatsa, icra ettiği sanatta olağanüstü yeteneklere sahip bir kişi Thiago Alcantara.
Fazla bu aralar dışarıda gezmeyin. İstanbul'da da var koronavirüsü. Sağlık Bakanı yalanlıyor. Yok diye insanları kandırıyorlar. Amacı nedir bilmiyorum. Buradan Sağlık Bakanlığı'nı kafes dövüşüne davet ediyorum. Ayıptır yani, millete yalan söylemeyin böyle.
Sevgilin var mı?
Var.
Davet vermiş. Birisiyle evleneceğim. Evleneceğim adamı seçeceğim diyor.
Tamam, hazır.
Evet, oradan geliyorsun. Elçin aniden dön.
Seydim.
Elçin döner dönmez sana ağzın burnun dağılsın, tamam mı?
O şeyi.
Ne oldu?
Bilsem o saten donu giyerdim ya. Ben davet...
Bir yerine kırılmayacak bir yerine bas çocuğun.
Öyle bir yer yok, narin bir adam.
Arkadaşım.
Basamam oğlum, kıçı kırılır adamı, şimdi bana söyletme. Olmaz te.
Karı koca yan yana oturacaklar. Kız arkada oturacak.
Yanak yana.
Sen kucaktasın. Bu ayda maaş yok.
Sen konuştun, ilgilendin, kıza ilgi gösterdin. Kız da sana gösterdi. Konu bir yerde kilitlendi, değil mi? Kitlendiği noktada sus oğlum. Sus ya. Hiçbir şey konuşma. Bırak o merak etsin. Bırak o kitlendim desin. Bırak o sana mesaj etsin. Bunun derdi sizde değil abi. Bunun derdine siz yanmayın. Sen konuşmadığın zaman sana yazmayan kızdan sana hayır gelmeyecektir. Olmayacaktır o iş zaten.
Saçlarınız kendinizin mi?
Hangisi? Olanlar mı olmayanlar mı? Siz arıyorsunuz.
Evde hep bu dönüyor, biz değil.
Ha. Ben de sünnetteyken nasıl mühendisleri arıyorsun onu anlamadım çünkü.
Şimdi bakın biz...
Bu tekrar onarabilir miyiz bunu?
Yok.
Şu maskeyi çıkarttırman lazım.
Evet.
Son bir dakika.
Hocam kaşıntı yaptı zaten, çıkaralım.
Lütfen. Bence kıyafet komple kaşındırır zaten.
Pardon.
Ama galiba ilişkinizde bir sıkıntı yaşanmış ve siz hanımefendiyi aldatmışsınız.
Yapmamı istediğin bir şey var mı de.
Yapmamı istediğin bir şey var mı? Kimle aldattın? Cebini verir misin bana?
Anla.
Karşınızda nasıl bir aktörle oynamak istemezsiniz? Hadi kız! <laughs> Bir de şunu biraz kapat, çok ayıp. Şaka, ben neler giyiyorum görsen. Röptüşambır.
Yok, dansözü gördüm ben.
Öyle mi? <laughs> Sağ ol. Onun da DVD'si var. Ne kadar?
Arkadaşım bende kan var.
Torunu bile öldü onun şimdi.
Bende tansiyon var.
Evet.
Dur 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 dur. Orayı.
Ulan benim iki çocuğum var ya.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hola.
1, 2.